Ben bunu yapamam. Neden mi? Çünkü ben Başakşehirli çevre gönüllüsüyüm. 400 gönüllü sıfır atık felsefesiyle hareket ediyor. Her biri çevresini bilinçlendiriyor. Özel günlerde bir araya gelip atıkları topluyor, karşılaştıkları sorunlara çözümler üretiyorlar. Sen de onlara katıl, çevrene değer kat. Site, apartman, işletme, sanayi sitesi ve okullara sıfır atık sistemleri kuruldu. Atıklar sıfır atık merkezlerinde dönüşüyor. Daha yeşil bir Başakşehir için hep birlikte el ele.